I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away. You ain't getting.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlere C S bir nokta altıda Bunny nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bunny böyle siz hani profesyonel gibi ilk önce bunny yapamazsınız abi tabii ki de. Bakın hani böyle gidebilirsiniz. Siz böyle yapacaksınız büyük ihtimal. Şöyle bakın. W'ye basılı tutarak yapacaksınız. Şu an yaptığım gibi. Abi bak böyle de hızlanabilir ama sonradan W ile devam ederseniz böyle düşersiniz abi. Şimdi size bunny nasıl yapılır göstereyim. Durdunuz ya abi. Böylesiniz. Böyle C T R ile zıpladığınız zaman böyle hem yükseğe bak. Space'e zıplayın. Gidin tam gidin Space'e zıplayın. Böyle gidersiniz abi sadece. Böyle gidersiniz. Hiç yön vermezseniz de düşersiniz. Nasıl yön vereceğiz? Şöyle göstereyim. İlk önce tek mi anasının nikahı ya. İlk önce tek mouse'u döndürelim, giderken ne oluyor? Bir şey olmuyor. Şimdi arkadaşlar şöyle döndürelim. Um, adı neydi onun? Dur hatırlayacağım. Şimdi arkadaşlar mouse ve klavyeye dönelim. Bakın gidiyorsunuz ya. Mouse ve klavye. Sağa dönecekseniz veyahut da sola dönecekseniz mouse da aynı taraftaki, e, A D tuşlarıyla, yani sola dönerken A, sağa dönerken, e, D tuşunu kullanacaksınız arkadaşlar. Bakın. Gözle bak, ayağım buraya bakın. C T R ile yapmama, yapmamanın zararı da bu. Her neyse siz bunu yaptığınız zaman bir, e, uğraşın. Öğrenirsiniz zaten rahat. Sonra bunları yaptıktan sonra abi şu zehire geleyim. Tekrardan bir M T A videosu atarım ya da C S bir nokta altı Jailbreak isyan videosu atabilirim arkadaşlar. Çünkü hani isyan videosunda bile çekmek çok zor oldu. Anasının nikahı ne kadar pro adamlar var. A F K'lıktan sıla yiyorlar anasını. Ben orayı bitireceğim. Size göstereceğim. Sonunu nasılmış oranın sonu. Abi baga girdik. Düşünebiliyor musun abi? Baga girdik ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Abi bakın şimdi. Atıyorum buradan böyle geçtiniz ya. Bence buralarda sürekli paraşüte basıp tutun arkadaşlar. Çünkü paraşüt sizin kontrolünüzü daha iyi yapıyor arkadaşlar. Yani, ee, hem sizi yavaş gösteriyor giderken ve de bak böyle <laughs> ibnelikler yapabilirsiniz. Veyahut da bakın şurada bir varil var. O varil ateş edince patlıyor abi. Evet arkadaşlar gidelim şöyle bir. Bak abi buradan böyle geçiyorsunuz. C T L tabii ki de. Sonra abi bak buralar var. Burada T yoksa sıkıntı yok zaten. Abi bak burada ilk yardım yeri var. Burada pompalı var. Şurada da bakın şey var. Tek var. Tek yani. Aynen anladınız siz. Artı F P S oldu. Evet arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.